Evet, herkese merhaba. Bugün farklı bir şey deneyeceğiz. Nike I D ayakkabı oluşturacağız. Haydi gelin başlayalım. Evet, burada iki seçenek var Nike I D ayakkabı oluşturmak için. Aslında ikisi de aynı şeyi açıyor zaten. Ortadakine tıklıyorum. Evet, karşımıza bir ekran geliyor. üç boyutlu hale getirmişler bu arada. O yüzden yükleniyor <laughs> olarak gözüküyor. Burada bir seçenek var. Boş tuvale tıkladığınız zaman karşınıza böyle boş bir e, beyaz hazır taslak bir ayakkabı geliyor. Ama buraya bir seçenek bölümü oluşturmuşlar. Boş tuval istediğiniz gibi sizin tasarlayabileceğiniz ayakkabı modeli. Bir de ilham bölümü var. Mesela Christian Coleman'ın bir ayakkabısını tıklıyorsunuz. Onun tasarladığı, onun istediği türden bir ayakkabı. Onun tasarladığı ayakkabıda flyeasy var mesela farklı olarak. Evet, flyeasy teknolojisi de burada gördüğünüz gibi fermuarlı. Burada da lastikli bir sistemle ayağınıza sabitliyor. Normal bağcıktan daha avantajlı bu. Sonra Michael Norman'ın bir ayakkabısı var. Mesela ayakkabının arkasına numaraları yazabileceğiniz yer, bu tarafta da şey var. Daha gösterelim şuradan. Aynen bu şekilde. Ve <clears throat> koştuğunuz maraton derecesini, yarış derecesini yazıyorsunuz. Buraya da running yazısı koymuşlar. Michael Norman onları kırk iki yapmış. Evet, Rai Benjamin'in bir ayakkabısı var. Bu arada ayakkabıyı böyle üç boyutlu göstermek de bayağı güzel olmuş. Sistem de bayağı iyi yani, donmuyor. Başka sitelerde buna benzer şeyler gördüm ben. Donabiliyor. Craig Engels'ın ayakkabısı var mesela. O da mavi yapmış ayakkabıyı. Arka tarafa dokunmamış yani. Shelby Hollian'ın var. O da swoosh'u değiştirmiş. Bir şey yapmamış. He, arkaya derecesini yazmış. Bak bak ayrıntıya bak. İyiymiş. Neyse ben kendiminkini yapacağım. Benzersiz olsun. O Believe yazmış bu. Güzel.
Şimdi neleri değiştirebiliyoruz ayakkabıda? Birincisi şurada stilinizi yansıtmak için bir alan yaptık diyorlar. Swoosh'u kendi seçimine göre renklendiriyorsun. Bunu düz de yapabiliyorsun. Böyle çizgili de oluyor. Sonra burada tam otursun diye ister bağcık ister flyeasy seçebiliyorsunuz. İkisini de seçeceğim, göstereceğim. Kişi özel e, ayak kemeri yüksekliği de ayarlanabiliyor. Yani ayakkabının tabanındaki köpüğün kalınlığını değiştirebiliyorsunuz. Buradan mesela kişiselleştir diyoruz. Şurada Zoom Pegasus otuz yedi yazıyor ya. Ona tıklayalım. Buraya mesela ben denedim az önce. Koşucan yazdım. Burada koşucan yazıyor mesela. Ya da vazgeçip Nike Zoom Pegasus otuz yedi'de yapabiliyorsunuz bunu. Koşucan olsun, farklı olsun. Topuk bölümünü de değiştirebiliyorsunuz. İster zaman yazın, ister logo yapın. Yani logo dediği standartı. Zaman dediği de buraya biz Kipchoge'yi yazalım. Kipchoge'nin süresini yazalım. Güzel ayrıntı. Evet, böyle. Burada seçim uygula dediğinizde de bu uygulanmış hale geliyor. Bu arada bunu mesela <clears throat> çıktı alabiliyorsunuz. Böyle kaydediyorsunuz. Facebook'ta, Twitter'da paylaşabiliyorsunuz. Bağlantıyı kopyalayıp da paylaşabiliyorsunuz. Sisteme de kaydedebiliyorsunuz. Hemen almayacaksanız. Üst kısma tıkladığımızda burada renk seçenekleri var. Kırmızı var, mavi var. beş tane seçenek vermiş bize. Evet, kırmızı, kırmızı olsun. Evet, burada mesh'in altındaki bölgeyi seçebiliyorsunuz. Siyah var. Bayağı bir renk seçeneği var burada. Mesela siyah bayağı güzel tutuyor. Milan formasına benzedi gerçi ama. Hafif gri olsun be. Deneyim. Oyun bandı dediği yer de fly wire'ların olduğu bölüm bu arada. Orayı da istediğiniz renk yapabiliyorsunuz. Hadi siyah olsun. Swoosh yerleşimi bu arada büyük, böyle hmm, Vaporfly'a benzer şekilde koyabiliyorsunuz. Bir de geleneksel halde koyabiliyorsunuz. Standart eski Pegasus'lar gibi. Büyük olsun. Burada da swoosh'un grafik mi? Grafikse renk seçeneği böyle azalıyor. Tek renk bölümünde de bunlar var. Tek sadece bir renk halinde.
Grafik güzel duruyor yani. Farklı bir tasarım olmuş. Beyaz olsun buna. Seçim uygula. Evet, giyme şekli. Flyeasy şu şekilde. Burada bayağı ayrıntılı göstermişler. Fermuarlı ayakkabıyı buradan açıp ayağınızı geçiriyorsunuz. Hiç bağcıkla uğraşmıyorsunuz. Gelenekselde standart bağcık var. Yalnız bu gelenekselde de sabitleme düğmesi, geleneksel normal standart bağcık seçenekleri var. Sabitleme düğmesini seçtiğimiz zaman ben kırmızı, siyah, gri artık hangisi? Ben geleneksel yapacağım. Klasikçiyiz. Tamam, bu olsun. Evet, dört tane zaten kişiselleştirebileceğiniz bölge var. Üst taraf, bağcıklar, ayakkabının arka tarafı, taban. Taban bölümünde de üç tane renk seçeneği var. Yani köpüğün rengini değiştiriyorsunuz. Siyah, gri daha doğrusu. Hafif bir e, krem rengi var. Ya da gri, açık gri mi desek diğerinde olur. Herhalde açık gri, gri desek. Beyaz ya da full beyaz var. Açık gri olsun. Üst taban rengi dediği bölgede şurası. Biraz Zoom Fly'daki bölgeye benziyor bu. Bunu ben mesela kırmızı yapacağım. Tonlu derseniz de bu şekil oluyor. Yani alt tabanı hangi renk seçerseniz onun üstüne bir ton atıyor. Kırmızı yaptık. Dış taban. Dış tabana mesela kırmızı yapacağız biz. <laughs> Bu şekilde farklı renkler de var ama. Burada tutuş seçeneği yapmışlar bu arada. Geleneksel standart kauçuk var. Yapışkanlı kauçuk var. Geleneksel kauçuk var. Yapışkanlı kauçuk siyah seçeneği oluyor sadece bu arada. Bunda yani siyah, gri, beyaz seçenekleri var. Öyle çeşit çeşit seçeneği yok onun. Daha yapışkanlı, yolu daha iyi tutuyor. Ya geleneksel var. Geleneksel yapalım biz. Kırmızı olsun istiyorum çünkü. Bir de ayak kemeri bölgesini değiştirebiliyorsunuz. Bu standart boyutunda ve ayak kemeri bölgesini daha yüksek hale getirebiliyorsunuz. Daha destekli hale geliyor ayakkabı. Evet, seçimi uygula. Evet, bu şekilde bir ayakkabı yaptım ben de. Kişiselleştirince üzerinde ismimizi yazdık. İstediğimiz rengi, tonları ayarladık. Evet, bu şekilde bitirdik. Gayet güzel oldu.
Evet, burada kaydet deyip bu ayakkabınızı da buraya diğer sporcuların yanına ekleyebiliyorsunuz. Sonra da satın alabilirsiniz. Kaydedildi. Burada da birileriyle paylaşmak istiyorsanız paylaşabiliyorsunuz da. Ama burada daha güzel duruyor bak. Orada grafiğe tam yansımamış. Burada daha güzel duruyor. Evet, bu şekilde sipariş oluşturabiliyorsunuz. Kendi kişisel ayakkabınızı yapabiliyorsunuz. Fiyat bakımından normal fiyatı yedi yüz elli dokuz lira. Bunun fiyatı sekiz yüz yetmiş dokuz lira. Yani yüz yirmi liralık bir fiyat farkı var. <clears throat> Ek olarak da burada hatırlatmakta fayda var. Bu ayakkabıyı oluşturduğunuzda normal sipariş verdiğiniz ortalama bir haftada geliyor. Bu bir altı haftayı bulabiliyor. Çünkü sizin için üretiyorlar. Üzerine baskı yapıyorlar. Renkleri farklı, yani standart üretilen bir şey değil. Ama dünyada sadece bunu giyen siz olmuş oluyorsunuz. O da ayrı bir seçenek. Evet, benden bugünlük bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Koşmayı da ihmal etmeyin.